Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm kardeşlerim. Bu kilipte de hava ilminin şartları nelerdir? Bunları kısaca size, yani size gerektiği kadarıyla size öğretmek istiyorum. Öncelikle her vefki yazmadan önce veyahut bir vir, e, vir dokunacak, e, efendim bir zikir çekilecek. Hava ilminin özel ve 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 bir şeyler yazılacak filan. Bunlar hepsinden önce ne yapılır? tahsin okunur. <laughs> tahsin nedir? Ayetel Kürsi'ni yedi kere okumaktır. Yani Estaizu Billah الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه صنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أيت الكرسي نعلي كذا هذا يدكر أوكماكتر kere okumaktır. Ondan sonra aytool e, tahsin yapıldıktan sonra israf ya, yapılır. Yani israf derken bir şey kullandığımızdaki israf kastetmiyoruz. Ne demek? Yani o bulunduğunuz ortamda olan cinleri, o marine mekan derler. Yani e, mekanda olan omar cinler. Orada sakin olmuş cinler ki küçük küçük cinlerdir. Onları e, Vefke veyahut başka bir ilmi havasa özel olan ameli yaptığınız odadan e, dışarı salmaktır. Ki buna da israf denir. E bu nasıl yedi kere zilzal suresini okumak, yedi kere zilzal suresini okumak. Tabii e, efendim mesela bu mufessel anlatılmıştır. Aşağıdan yedi kere okunur. Ondan sonra bir en sırf uyanma Mekan diye bir. E, ezmeti vardır filan. Bunlara çok girmek istemiyorum. Çünkü zaten zorlukla bu sureleri ayetleri okuduğunuz için böyle eziğmeleri filan okumak istemiyorum. إنك في ان قصرتل مش و كولاي شكلند س انلتمكش يدي بالله بسم الله الرحمن الرحيم اذا زلزلت الارض زلزالها اخرجت الارض اثقالها قال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها ان ربك احال لها يومئذ يسر الناس اشتاتا ليرا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره شرا يره 7 kere Ziza suresini okumaktır. Ondan sonra buhurlardır. Buhur. Ne demek buhur? Her amelin kendine özel buhurunu kullanmak. Ki buhura özel bir kilik de e, bundan sonraki kilikte de size buhurlar nelerdir, kullanılan buhurlar kısaca ve şekilleri nasıldır? Buhurlar size göstererek anlatırım onda. Ondan da sonra kalemdir. Vefki yazıyorsunuz ya onu yazdığınız kalem. Önemli. Yani kalemde kullanılan. Ene, gül suyu, safran ve misk. Gül suyu, Safran ve misk, misk de pudrası, miskin pudrası kullanılır. Başka bir şey kullanılmaz ki buhurlar. Kilipinde bunu da size gösteririm miski. Ki zaten burada da efendime söyleyeyim e, yazacağınız kalem illa de bir çubuk olsun efendime söyleyeyim. E, böyle sizi zorlayacak şeyler olsun gerekmez. Kalemin içine bunu pompalayıp kullanabilirsiniz. Yani bu gördüğünüz kaleme böyle kalemler var ya bunları bu söylediğim kalemle kendiniz yapacaksanız gül suyu yani mürekkep e, gül suyu safran ve misk bu kısmına pompalayıp yazabilirsiniz yani bazılar derler e, demir olursa olmaz yani bunun ucu var ya bu demir filan bu olmaz filan e, gerekmez öyle ille de efendime söyleyeyim Tahta olsun, çubuk olsun, kalem olsun filan o zordur. Onunla yazmak hey batıracaksın yazacaksın, batıracaksın yazacaksın o zordur. Yani böyle kalemde kullanabilirsiniz. Zaman. Her amelin kendine özel saatini bilmek ve kullanmak. E ne demek? Anlatayım size. Şimdi ilmi havasta her, hep günleri pazardan başlarlar pazar hangi kevkebe e, aittir? Yani tabi kevkeb dediğimizde yani e, Türkçesi ne oluyor? E, gezegen. Gezegen oluyor kevkebin. Türkçesi tabi kevkeb ulduz manasına filan gelir. Yani yıldız manasına falan gelir de. in yıldız dediğimizde gezegen kastediyoruz. Ee, ama ilmi havasın kendine özel gezegenler var. Mesela e, Güneş güneş veya ay gezegen değildir. E, ee, Neptondur, odur, budur bunlara gezegen derler. Lakin ilmi havasında olan gezegen 7 tane gezegen vardır. Yani yeryüzüne tesirini koyan gezegenlere hatta gezegen olmayıp yeryüzüne ay gibi e, cezromet meselesi oluyor yani e, suyun çekilmesi gelmesi filan ayın tesiriyle yeryüzüne tesiri koyan şeylere ki ay da bunlara dahil güneş de bunlara dahil ne derler e, kevkep derler kokep derler ilmi havası bu ilmi havasındaki saatler pazar gün doğduğu saat yani imsak oluyor ondan sonra sabah ezanı efendime söyleyeyim namazı kıldınız gün çıkıyor ya o çıktı ki o çıktığında sabah izanı e, kazaya gidiyor eğer o zamanı kadar kılmamışsanız yani zamanı bitiyor imsaktan gün çıkana kadar o gün çıktığı an o gün çıktığı andan ta e, tabii o günkü efendime söyleyeyim kış mı yay mı ilkbahar mı sonbahar mı günler uzalıyor kısalıyor efendime söyleyeyim mesela şimdi e, günlerin e, en kısa ve Gecelerin en uzun olduğu vakitlerdeydik e, Vakitlerdeydik Yani böyle meseleler de oluyor 60 dakika 70 dakikaya bile çıkabilir 50 dakikaya düşebilir Böyle bu kevkeplerin kalmasını Efendime söyleyeyim Bir dakikası vardır Pazar gününde ilk saat yani gün çıktığından Ta ilk saate kadar Hangisidir e, Efendime söyleyeyim Şemsdir. Yani güneştir. Şems. Ee, efendime söyleyeyim ondan sonra pazartesi günü nedir? İlk sahat. Kamerdir. Yani ne? Ay. İkinci e, üçüncü salı oluyor. Salı merrihtir. Tabi Merrih'e Mars diyorlar eğer yanılmazsam. Ben tam e, Türkçelerine söyleyemeyebilirim. Merrih'tir. Tabi saatlerin ne, ne, için kullandıklarını size söylersem isimlerini tam bilmeseniz olur. Dördüncü ki çarşamba oluyor nedir? Atarot'tur. Atarot hangi oluyor? Neptun mu artık? Falan ne Tam bilmiyorum. Mərx Mars. Onu çıxmaq istəyirlər yolda həyat var mı filan filan o Marsa elə yalanmaçsan. Mərxdirimiz. Ondan sonra çarşamba gününün ilk saati, yəni gün çıxdığından başlar, Ataroddur. Perşəmbə günününkü nədir? Moşteridir. Və cümə günününkü Zuhredir və ondan cumartesi günü de nedir Zuhal'dir. Cumartesi günü ve e, Salı günü ilmi havas'ta. İlmi havas'ta nehs gün yani nehs gün sayılmıştır. Kötü gün sayılmıştır. Yani nasıl? Yani İslam'da zaten uğurlu gün, uğursuz, uğursuz gün falan diye bir şey yoktur. İlmi havas söylüyorum. Yani ilmi havasta, yani şöyle siz düşünün. Bir ağacı ekersin ya. Şu mevsimde şu günde ekersen çıkmaz. Şu mevsimde şu günde ekersen çıkar. E şimdi şurada çıkmıyor, şurada çıkıyor diye. Şu gün kötü gün. Çıkmayan gün kötü gün. Çıkan gün iyi gün diye. İslam'da böyle bir şey var diye denmez. İlmi havas da böyledir. Şu gün yazarsan tesiri olmaz. Şu gün yazarsan tesiri olur. İlmi havasta olan nehsi biz yani kötülüğü yani e, negatif enerji söyleyelim negatif enerji söylüyoruz yoksa İslam'da da böyle bir şey var filan diye karıştırmayın tabi bir de e, salı günü ve cumartesi günü bu iki gün iyi ameller hayır ameller hayırlı ameller yazılmaz rızk bolluğudur efendime söyleyeyim büyüyü bozmaktır e, efendime söyleyeyim ondan sonra büyüden korunmaktır ve vesaire böyle güzel amelleri e, bu günlerde yazmak olmaz. E, başka kötü kötü amelleri, şer amelleri bugün de yazarız ki bizim onlarda da işimiz yok. Bir de ay akrep burcunda olduğunda bu da ilmi havasta nehs gün yani negatif enerjisi olan bir gün sayılmıştır ay e, Efendime söyleyeyim akrep burcunda olduğunda da bir şey bir amel yapılmaz ve yazılmaz ki ayda da iki gün tropikal hesabıyla ve ondan sonraki iki günde başka bir hesabla yani toplam dört gün ayda dört tane arka arkaya gelen gün ee, ay akrep burcunda olur ki her ayda bunun yeri değişilir yani her ay mesela 21, 22, 23, 24 diye bir şey yok her ayda yeri değişilir ne? bu ayda 1'i 2'si Üçü Dördü öbür ayda ne bileyim kaçı böyle böyle yürüdüğü için sabit bir zaman verilmez o aya göre siz bakarsınız ay akrep burcunda olmadığında yazacaksınız ve hangi günler yazılır hayırlı ameller pazar Pazartesi, çarşamba, perşembe ve cuma bu beş günde yazılabilir ki en hayırlısı cumadır, ondan sonra perşembedir, pazardır, pazartesidir ve çarşambadır. Tabi yine pazartesiyle de çarşamba sade diyenler var. E, yani ortada olan ne e, iyi ne kötü diyenler var. O yüzden en sad olan, en güzel olan günler hangisidir? Saat günler. Hayırlı günler, pazar, perşembe ve cuma ki dediğim gibi ilmi havas konuşuyoruz. Başka yani İslam'da da böyle bir itikat var diye haşa ben ee, bu meseleyi demiyorum. Zamanında anlandık ve mekan kimsenin bulunmadığı bir oda. Tabi yazdığınız anda, ameli yaptığınız anda kimse bulunmasın ondan sonra birisi girer çıkar filan bir sorun yok ama o odada meşrup içilmesin, zina edilmesin ve vesaire. Ancak yeri yani bir halı sermişsiniz halının üzeri temiz olsun taharetli ne efendimiz idrar var ne başka bir şey var necaset olmasın temiz bir halı Üzeriniz temiz, giydiğiniz kıyafetler temiz. Abdestle kıbleye doğru yaparız zannederiz. E bunlar da şurutlar. Yani şartlar ilmi havassta bilmemiz gereken şartlar. Bundan sonraki klipte de inşallah size buhurları öğreteceğim. Allah'a emanet.